Hocam ben perşembe ve pazartesi günü oruç tutuyorum. Bana gerek yok, tutmayın diyorlar.
Pazartesi, perşembe oruç tutmak Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. Pazartesi, perşembe oruç tutuyordu. Evet, herhangi biri eğer bir ibadet yapıyorsa ona gerek yok demek doğru değildir. Evet, onu orucunu tutabilir. Sadece oruç aç kalmak değildir. Oruç kendine hakim olmaktır. Kendi nefsine hükmetmektir. Bunun hikmetini bilip bakması gerekir. Sadece midemizle değil, bir de gözümüzle, kulağımızla, elimiz, ayağımız, dilimizle oruç tutmamız lazım. Gönlümüzle de oruç tutmamız lazım. Ki o nefis tezkiye olsun, terbiye olsun, bununla beraber kendimize hakim olabilelim, nefsimize hükmedebilelim diye oruç tutmamız gerekir. İnşallah niyetimizi böyle yapmamız lazım. Böyle niyet edilince Allah, ameller niyete göredir çünkü. Bu niyetimizle beraber Allah onun karşılığını ikram eder, ihsan eder inşallah. Evet.